Biriniz şu salatayı alsın bakayım.
Geliyorum anneciğim. Konuşacaksak bile yarını beklemez bu iş.
Hava karardıktan sonra dışarı çıkamazsınız ki.
Kim demiş?
Birinin demesine gerek yok canım. Fadik teyze de Emine teyze de sabaha kadar zebellah gibi başımızda bekliyorlar.
Ya ayrıca hava kararmadan önce çıkacağız zaten. Dönüşümüz karanlık.
Kime diyorum ben?
Geliyorduk anne.
Ne konuşuyorsunuz siz burada böyle kafa kafaya vermiş? Fısır fısır he?
Aşk.
İş, hayat.
He.
Hayatın iş aşkından bahsediyorduk Emine teyzeciğim. Vallahi helal olsun benim arkadaşıma. Allah yolunu açık etsin. Yatıyor işle. Kalkıyor işle. Emine teyzeciğim, ben böyle bir iş aşkı hayatımda görmedim. Maşallah.
Hı. Kız, bunlar gene bir işler çeviriyorlar ha. Haydi hayırlısı. Kimler ayol? Benim hayatla çetesi.
Sürpriz!
Akşam için sözleştiğimizi hatırlamıyorum.
Sözleşsek zaten sürpriz olmazdı değil mi? Tahıllı barlar üzerine bol meyveyle hazırlanmış muhteşem tatlılar aldım.
Ben daha yemek yemedim yalnız.
Olsun hayatım. Önce yemeğimizi yer, tatlılara öyle geçeriz.
Ay siz şimdi ciddi ciddi evden mi kaçıyorsunuz?
İzin verseler de Allah'ın emriyle giderdik Aslı. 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 Biz evden kaçıyoruz. Sen durumu idare ediyorsun. Okey?
Ay ben beceremem ki böyle şeyler. Sen kal, ben gideyim Hayat'la birlikte.
Arabayı kim kullanacak acaba? Daha bir dolu taksiti var onun, biliyor musun sen? Senin şoförlük konusundaki yeteneğini çok iyi biliyoruz. Çok.
Evet, arabaya yazık olur. Yayalara da, her türlü canlıya. Dehşet saçıyorum. Sen kullan, ben geleyim, hayat kalsın. O hiç olmaz.
Bebekte dün gece yeni bir mekan açılmış. Bizim kızlar gitmiş. Bayılmışlar. Önce dedim Murat'ı da alayım bu akşam bir dışarı çıkalım. Sonra ev gibisi yok dedim. Tatlıya döndüm. Senin neyin var Allah aşkına ya?
Misafir beklemiyordum da.
Baş başa yemek yiyoruz işte, fena mı?
Sürprizlerden ve emrivakilerden hoşlanmadığımı biliyorsun değil mi Didem?
Aynı ama Allah ben de. Örneğin misal yeni bir asistanın olduğunu yeni öğreniyorum.
Personel değişikliğinden seni haberdar etmem gerektiğini bilmiyordum, özür dilerim. Kahve içer misin?
Yemeğimiz bitmedi daha.
Ben tamam, doydum.
Ha, bir de bana laf çaktı terbiyesiz.
Kim?
Yeni asistanım.
Nerede?
Ya tuvalette karşılaştık biz bununla. Ben yardım istedim bundan işte peçete falan. Allah'ım görmen lazım. Bir havalar, bir afralar, bir tafralar falan. Ben Murat Sarsılmaz'ın asistanının asistanıyım dedi.
Doğru.
Ben de Murat Sarsılmaz'ın sevgilisiyim. Ne olmuş yani dedim. Sevgililik bir pozisyon değilmiş.
Bu da doğru. Kaldı ki bir zamanlar sevgiliydik demek istedin herhalde, değil mi?
Murat kız beni aşağıladı diyorum. Sen neredeyse gidip teşekkür edeceksin. O kızı işten çıkarmanı istiyorum.
Anlamadım.
O kızı işten kovacaksın.
Niye, doğruyu söylediği için mi?
Sizi gördüm, tamam mı?
Neden bahsediyorsun sen?
Arşiv odasında gördüm sizi. Alt alta üst üsteydiniz ya.
Kazaydı o.
Hı hı, eminim öyledir. Ama kız işi biliyormuş. Arşiv odasından daha mükemmel bir fantezi mekanı gelmiyor doğrusu aklıma.
Didem! Kazaydı diyorum o. Ki sana açıklama yapmak zorunda olmadığım halde söylüyorum bunu.
Kalbimi kırıyorsun.
Sen bunu istiyorsun.
Ya Murat, bana bir şans daha veremez misin?
Kimse kimseye şans veremez Didem. İnsan şansı kendi yaratır. Ya da yakaladığı şansı senin gibi kendi elleriyle kaybeder.
Düzeltebilirim.
Yanlış yoldasın.
Kuzum benim bir şey olmayacak. Annemle Fadik teyze zaten diziye dalmışlardır. 11'den önce de başından kalkmazlar. Bir şey isterlerse de onlar buraya gelmeden sen fırla git yanlarına.
Peki adresi falan şey ettiniz mi? Gidip de dönememek, dönüp de kalamamak var.
Adres de telefonda cepte. Korkma, tamam? Hadi miyiz? Hadi iyisin.
Bakamayacağım.
Bir terslik olmadığına eminiz değil mi Murat Bey?
Mesaim bittikten sonra aradığıma göre beyi kaldıralım Kerem. Ev bastı diyelim.
Sen kolay kolay program değiştirmezsin de.
Program değiştirmedim ki. Bizimkilere gitmeye karar verdim.